Şimdi yine Eylül'den bir gecede seni yazmaya oturduğum bir zaman dilimindeyim. İnsanlar sessiz, gece sessiz. Nereye gitti bu yıldızlar? Yok olmaya nedenleri yoktu. Ben ne bu zamanların adamı oldum, ne zaman tek düze düştüm. Bir akşamdı dediğim, hiçbir akşamda olmadım. Seninle oturduğum, o ilk akşamki kadar hayatımda hiç mutlu olmadım. Seninle mutlu olduğum kadar. Seni tanıdığım, gördüğüm ilk günden beri solmayan bir gülün zaman bülbülü olmak vardı aklımda. Lakin ben hep eskilerin adamıydım be gülüm. Eskilerin adamıydım. Bu zamanlar çok bana göre değildi. Ne bu zamanların adamı oldum, ne de zamanda kayboldum. Güzel bir akşamdı. Kaderin bize yazdığı güzel bir akşamdı. Lisanda olmayan, hayallerde yaşayan güzel bir akşamdı. Eylül'de aklımda kalan güzel bir akşamdı. Eylül'den bize hatıra kalan güzel bir akşamdı.